İyi akşamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün size özel bir fal bakacağım. Dilek falı, nazar falı arkadaşlar. Bunun için ilk baş yapmamız gerekenler var. Onları yapalım. Evet. Şimdi arkadaşlar elimizde gördüğünüz gibi defne yaprağı var. Bunu aktarlardan alabilirsiniz ya da defne ağacınız varsa çevrenizden toplayabilirsiniz. Defne yapraklarının üzerine birer ayetel kürsü okuyacağız. 3 tanesinin üstüne de yakacağız. Üzerimizdeki nazar, üzerimizdeki sıkıntılar kalksın. Her şey daha da güzel olsun diye yakıyoruz evet arkadaşlar. Ve yanan dumanı kokluyoruz. Yandıktan sonra kalan külleri tüm evimizde olacak şekilde gezdiriyoruz. Sıra geldi ikinciye. Aynı şekilde hepsi. Üzerimdeki tüm nazarlar, kötülükler yok olsun. Kötü düşüncelerden kurtulayım. Diğerini de yakıyoruz arkadaşlar. Ayetel Kürsü okuyup üzerimdeki kötülükler, nazar, büyü ne varsa yok olsun. Kötü insanların gözü çıksın, gözü olanın gözü çıksın diyelim. Bu dumanı kokluyoruz. Kimin evde başı çok ağrıyorsa, kendini kim çok halsiz hissediyorsa, evet arkadaşlar kokluyorsunuz ve bunu gün aşırı yapmaya dikkat edin. 21 gün yaparsanız sizin için daha çok faydasını göreceksiniz. Evet arkadaşlar, niyetinizi tutun, dileğinizi tutun. Kahve falımıza bakalım. Bir dilek falı arkadaşlar. İnşallah sizin için hayırlısı olsun. Hemen açılsın, dileğiniz kabul olsun diyelim. Bana özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirler. Of. Dileğiniz çok çabuk gerçek olacak. Bakın fincanınızın içi tertemiz. Ama birden sıkıntılarınızı atacaksınız. Çok duygusal anlar yaşayacaksınız. Büyük bir gözyaşına boğulacaksınız. Ama bu gözyaşınız sizin sevinç gözyaşı olacak arkadaşlar. Çok sevineceğiniz haberler kapınızda.
Bir haber bekliyorsunuz. Bu haberi uçak hızıyla size gelecek. Gelen haberin üzerinde beklediğiniz bir para veya bir iş haberi arkadaşlar. Bu haber yaklaşık 2-3 hafta veya 2-3 ay içerisinde elinize ulaşacak. Yalnız bu haberin size gelmesini engelleyen önünüzde engelleriniz var. Bir takım engelleriniz çıkmış. Bunun için mümkünse ya evinizde bir dua okutun, ya bir çocuğu sevindirin, ya adağınız var çünkü önünüzden engellerin kalkması için evinizde bir dua okutun arkadaşlar. Çok büyük, şurada nasipli, kısmetli bir balığınız var. Balığınızın üstünde bir tane daha balık var. Size çifte paralar, çifte mutluluklar gelecek. Önünüze çok güzel iş kapıları, çok güzel muradınıza ereceksiniz siz. Ama içinizi öyle bir kasvetle sıkmışsınız ki bakın altında çok dilekleriniz, nasipleriniz ve kısmetleriniz var. Önünü tıkamak isteyen de böyle bir cadı gibi bir bayan var burada. Resmen elinde süpürgesi olan her şeye karışan ve gözü çok pis bakan, keskin bakan bir bayan sürekli sizin her işinize karışıp olacak işinizi tam olmak üzereyken geriye atan bir insan bu. Hep olmak üzereyken işleriniz hep geriye gidiyor arkadaşlar. Çok düşüncelisiniz. Düşüncenizi üzerinizden atamıyorsunuz. Resmen başınızın arkasına bir bıçak saklanmış derecesine bir ağrı hissedeceksiniz. Başınızın arkasında veya boynunuzda. Öyle böyle bir ağrı değil bu. Bu ağrı yüzünden dengenizi kaybedebilirsiniz. Baş dönmesi yaşayabilirsiniz. Bu aralar özellikle ev hayatınızda, özel hayatınızda dengeler biraz alt üst olmuş. Her şey tam düzeldi derken tekrardan bir tepetakla yaşamışsınız ama bu saatten sonra daha da düzene girecek, emin olun. Son demlerini yaşıyor yani huzursuzluklar, bazı sıkıntıların son demlerini yaşıyorsunuz artık. 3 tane yolunuz çıkmış. Bu yollardan biri çok güzel. Maşallah diyelim. Ortadaki yolunuz arkadaşlar. İkinci seçeceğiniz yol size hayır ve mutluluk getirecek, müjdeli bir haber getirecek ve okunuz ileri doğru çıkmış. İleriki özel hayatınızda veya işinizde başarı ve mutluluğunuz var. Hatta birinden bir beklediğiniz haberle bir evlilik teklifi alacaksınız. Terazi burcuları diyeyim. Özellikle Oğlak ve Terazi burçları sizi sevindirecek haberler kapınızın ağzında. Size doğru geliyor. Çifte mutluluk yaşayacaksınız arkadaşlar. Kadeh tokuşturuyorsunuz resmen. Başarı ödülleriniz var burada. Bir de bir işe kalkışmışsınız siz. Kalkıştığınız işte karşınıza biri çıkmış olmasını istemiyor.
Bu aşkla ilgili. Siz birini seviyorsunuz veya istiyorsunuz. Ama o şu an biriyle mi konuşuyor ya da onunla mı mesajlaşıyor? Siz bunu haberiniz olacak ve duyacaksınız. Buna üzüleceksiniz. Fakat hiçbir zaman yılmayın. Kazanan taraf siz olacaksınız. Çünkü karşıdaki insan tam kararını vermemiş ve kararsız görünüyor. Kararsızlığı yüzünden de emin olun kazanan taraf siz olacaksınız. İçten içe yaşadığınız sıkıntılarınız olmuş. Küçük küçük gözyaşlarınız görüyorum burada. Kimseye anlatmadan evinizin içinde veya yatağınızda bazı gözyaşları dökmüşsünüz ama bu gözyaşlarınız size öyle bir şahitlik yapıyor ki mutluluk zamanlarınızı ulaştıracak sizin. Bakın hatta burada eşyalarınızı toplamışsınız. Başka bir yere doğru bir ev mi almayı istiyorsunuz? Çünkü çocuklarınız da yanınızda. Siz hane değişikliği yapacaksınız. Haneniz değişiyor arkadaşlar. Bu hane değişikliğini yakında yaşayacaksınız. Almışsınız çoluk çocuk böyle gidiyorsunuz. Gittiğiniz yerler daha da hayırlı olacak. Daha da güzel olacak ve daha geniş, daha büyük bir ev olacak arkadaşlar. Bakın bir bayan çıkmış burada. Ellerini havaya kaldırmış. Çok güzel duaları var. Bir haksızlığa mı uğramış veya bir haksızlık mı yaşamış? Dua ediyor. Sürekli dua ediyor. Arkasında da güzel bir tavus kuşu var. Ya bir gelecek için, evladının hayırlı bir eşi için veya eşi için bu anne yalnız dua eden hayırlı duaları var. Dualarını çok yakın dediğim ne zaman 7 ay sonra bazı duaları yerine gelecek ve gerçekleşecek. Yani bu gerçekleşecek dediğim çocuklarından bir evlenmesini mi istiyor ya da iş konusunda evet onu yaşayacak. Ama çocuklarından birinden de şikayetçi. Çok gergin ve sinirli görünüyor. Bir gerginlik yaşıyor. Hani asi bir evladı var. Onun durulmasını, onun yola girmesini çok istiyor. Bir anne olarak. Biraz bu çocuğu şöyle söyleyeyim, uzun uğraşlar sonucunda ama yola girecek. Bunu yoluna sokacak bir bayan çıkacak çünkü karşına. Bu erkek evladı biriyle tanışacak. Bu bayan onu yola sokacak ve o bayan onu öyle bir göklere çıkaracak ki zirveye taşıyacak onu. Arkasında sürekli destek olarak duracak ve zirvede görünüyor. Hep içinizden dilediğiniz neyse ileri doğru çıkmış. Bazı dilekleriniz geç olacak ama çok güzel olacak. Yaz mevsiminde veya kiraz mevsiminde arkadaşlar siz bir sıkıntılı evinizin içinde evli olan eşler için söylüyorum. Bir sıkıntılı olayınız olacak.
Her sene bu kiraz mevsiminde sizin hanenizin içinde bazı sıkıntılı dönemler oluyor. Bunu yaşamanızdaki sebeplerden birisi de sizin üzerinize eskiden bir şeyler okunmuş veya bir nazar yüzünden hep aynı döneme denk geliyor bu evin içinde, hane içinde sıkıntılarınız. Çünkü eşinizle ara ara böyle çok hiç durduk yere, olmadık yere sıkıntılarınız var ve tartışma yaşıyorsunuz. Tartışmalarınız olacak. Bakın bir küslüğünüz var zaten. Birbirinize aynı evin içinde konuşmuyorsunuz ve sırtınızı dönmüşsünüz siz. Ve midenizde bir takım problemler var. Mide ile alakalı veya bağırsaklarla alakalı bir doktorluk işiniz olacak. Bir doktor olayınız görünüyor. Doktora gidip geleceksiniz arkadaşlar siz. Yılbaşında veya kış ayında size bir bebek bekliyor. Beklenmedik bir mucize, bir gebelik görüyorum burada. Hani ummadığınızda sizi hayrete düşürecek bir gebelik yaşayacaksınız. Bu gebelik sizi çok şaşırtacak ama çok mutlu edecek. Ama dikkat edin, riskli bir gebelik görünüyor. Arkadaşlar o kadar çok gözyaşı dökmüşsünüz ki artık ağlamaktan ne diyeyim iflah mı olmamışsınız? Hani kendinize gelememişsiniz. Sevdiğiniz bir insan veya sevdiğiniz birinden ayrılmışsınız siz. Bir ayrılık gördüm burada. Bunun için döküyorsunuz gözyaşlarını. O erkek veya o bayan bana dönecek mi diye çok düşüncelisiniz. Boşuna bu kadar gözyaşı döküp de kendinizi üzmeyin. Çünkü o kişi size tekrardan dönecek. Fincanınızın içi o kadar ferah ve berrak çıkmış ki siz de çok şaşıracaksınız. Bakın gördüğünüz gibi tabağınız da öyle. Hani her şeyi bir anda bir yere toplamışsınız. Güzel bir yumurtanız var. Böyle bir yumurtadan sürprizler bekliyorsunuz siz. Artık elinizi eteğinizi bazı şeylerden çekmişsiniz. Artık mucizeler ve sürprizler bekliyorsunuz hayatınızda. Bakın bir takım çevrenizde konuşan insanlar ve dedikodu yapan insanlar var. Bu dedikodu yapan insanlardan sizinle konuşmasındaki sebep bir kalp görüyorum. Aşkla veya sizin evliliğinizle veya sizin aşkınızla ilgili konuşuyorlar. Çekememezlik var. İkiyüzlü bu insanlar. Arkanızdan konuşup konuşup yüzünüze canım cicim diyorlar bakın. 4 ay sonra siz bunların kim olduğunu anlayıp ona sırtınıza döneceksiniz. Öyle bir çeşmeniz akıyor ki arkadaşlar.
Evinize güzel paralar, bereketli günler geçecek. Ve evinize almak istediğiniz, bakın şurada bir köpek çıkmış. Kedi ya da bir köpek yavrusu var. Bunun için evinize almak istiyorsunuz fakat kararsızsınız. Hani daha hanenizin içine girmemiş. Şu an kapınızda görünüyor. Kapınızda görünüyor. Hanenizin içine girecek ama annenizden bir onay bekliyorsunuz siz. Aileden bir onay yok çünkü. Bakın burnu uzun, kafası sivri ve gözleri büyük bir erkek sizin yakında hanenize başında bir şapka takılı, bir lafla bir dedikoduyla gelecek. Bu erkek sizin uzak yerlerden, hani ya uçakla ya gemiyle yolculuk yapılan bir yerlerden gelecek. Beklediğiniz bir haber var çünkü. Bakın kafanızda yarattığınız bir soru işareti var. Bu soru işaretlerinin cevabını bu gelen erkek size hepsini de tek tek açıklayacak. Çünkü bakın 7 rakamı, 5 rakamı, Z ve S harfi olan bu insandan siz evinizin, hanenizin, hatta bir ev mi almayı düşünüyorsunuz? Bacası tütmeye başlamış. Acayip derecede dedikodularıyla sizin kapınızı çalacak. Neyi merak ediyorsanız, ne konuda merakınız varsa hepsini tek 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 yanıtlayacak arkadaşlar. Mutluluğunuz var çünkü. Size kaygılarınız olmuş. Bu kaygılarınız atacaksınız. Ama yakında bir patlama yaşayacaksınız siz. Dolmuşsunuz artık. O kadar çok şey biriktirmişsiniz ki kalbinizde, hani ruhunuz daralmaya başlamış ve her şeyin sizin üstünüze geldiğini, size üstelediklerini veya sizi suç bulduklarını sanıyorsunuz. Büyük bir patlama yaşayacaksınız. Bu patlamadan sonra bir balinanız çıkmış bakın. Balina evinize mutluluk, huzur getirecek ve oynayan taşlar yerine oturacak arkadaşlar. Hani siz işte bu patlama, bu kavgadan sonra aramız daha açılır, İşte bazı sorunlar daha da büyür diye düşünüyorsunuz ama aranızdaki sorunları halledeceksiniz siz. Sorunlar kalkacak, taşlar yerine oturacak. İstediğiniz zamana ve istediğiniz düşüncelere sahip olacaksınız siz. Bir cami veya böyle eski bir değirmen olan bir yere gideceksiniz. Gittiğiniz bu yerde bir dua edeceksiniz. Diz çökmüş böyle ya namaz kılıyorsunuz ya bir dua ediyorsunuz. İki kişi bu. Ve arkasından bir yüzük çıkmış siz. Hani ya şu ana kadar kısmetiniz kapalıydı, evlenemiyordunuz ya da hani evlilik için bir duanız var. Duanız yerine gelecek ve siz bir evlilik düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bir evlilik yapacaksınız. Bekar olanlar için söyleyeyim. Evli olanlar için bakın araya hep başkaları yüzünden bir kavga, bir endişe, bir kaygı girmiş. O aradan üçüncü kişiyi çekeceksiniz ve siz bu üçüncü kişiyi aradan çektikten sonra hayatınızdaki bazı düzenler yerine oturacak ama yine de dediğim gibi bu kişi ara ara sizin aranızı açmaya, sizin aranızda kavga etmenize sebep olacak. Bakın çünkü pusuya yatmış sizi bekliyor resmen. Bu kişi zaten sizin ayrılmanız için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Hani sizin bir arada olmanızı, sizin tekrar bir araya gelmenizi istemeyen bir kişi çünkü bu. Bakın burada bir arkadaşınızla bir konuşmanız var. Bu arkadaşınız size ağır bir kelime kullanacak. Kullandıktan sonra yoluna devam edecek. Pişman olmadan hak etti diye, ama sonra dönüp gelip sizden özür dileyecek. Bir özür dileme olayı var. Ama siz affedeceksiniz. Çünkü gerçekten içiniz çok temiz. Kalple, aşkla ilgili bakın bir yılanınız, bir kurdunuz çıkmış. Sizin içinizi kemiren bir haber gelecek size. Beni aldatıyor mu? Başka birini mi seviyor? Acaba ne yapıyor? Ne ediyor diye. Böyle kalbiniz içinde bir kurt resmen bir hani içinizi kemiriyor. Ama tüm cevaplarınız yerine oturacak. O içinizi kemiren neyse cevabını bulacaksınız. Merak etmeyin. O kişi size sadık. Sizden başka kimseyi düşünmüyor. Bu kadar kendinize endişe edip de ilişkinizi yıpratmayın. Çünkü çevrenizde çok maske takmış ikiyüzlü insanlar var. Bu insanlar hep sizi böyle oyuna getirmeye çalışıyor. Bir yalanı bir yalanlarını tutmuyor. Resmen iki yüzlü oynuyorlar. Bakın diyorlar ki burada işte bir iki harfi çıkmış, altında bir balık çıkmış. 2 ay sonra nasipleriniz ve kısmetleriniz açılacak. Ama ve lakin başkalarının laflarına, sözlerine çok aldırış etmeyin. Çünkü bunlar zaten sizi hani bir yanıltma, psikolojinizi bozmak için yapılan oyunlar arkadaşlar. Bakın kalbinizde ve içinizde bazı bölünmeler oluşmuş. İçinize dert ettiğiniz katman katman konular var ama kaplumbağanız artık dolmuş taşmış. İçinize ata ata siz o yerden kalktığınızda veya kafanızdan o düşünceleri attığınızda bu kötü insanların kötü düşüncelerinden kurtulacaksınız. İçinizi kemiren duygulardan da kurtulacaksınız. Bakın burada görülüyor 3 harfi. 2 ters çıkmış arkadaşlar. 2 önce yaşanmış bir mesele ve 3 harfi 7 ve Z harfi. Bu rakamlara çok çok dikkat edin. S harfi ile ilgili bir patronunuzdan veya bir işvereninizden sizi iş yerine 3 ay içerisinde veya 3 hafta içerisinde bir geri çağırma olacak arkadaşlar. Siz şu an işsizseniz veya boştaysanız sizi 3 hafta veya 3 ay sonra işinize geri kavuşacaksınız. Merak etmeyin. Evet arkadaşlar, bana özel fal baktırmak isteyenler Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirler. Bu akşamlık falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Üzerinizdeki nazar, sinir ve stres için bu dediğim baştaki uyguladığım uygulamayı, ritüeli yapmayı unutmayın. Her şey sizin için hayırlısı neyse olsun arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hayırlı akşamlar.